Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile ilgili olarak tasarım kısmındaki eğitimimize devam ediyoruz. Bu bölümü bitirdik. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar ve şimdi şu kısma geçeceğiz. Radius komutlarıyla başlayacağız. Tabii bir katı modelimiz oluş, olması gerekiyor radius komutunu kullanabilmek için. Bunun için ön düzlemi seçtim. Şuradan dik bakalım ve burada sketch kısmına giriyorum arkadaşlar. Bir tane dikdörtgen oluşturdum. Şu şekilde. Daha sonra e, buradan çıktım ve ekstrüzyon ile katı oluşturacağım. E, katı bir geometri oluşturdum. Şimdi bunların kenarlarını yuvarlatmak istiyorum. Bunun için kullanacağım komut arkadaşlar radius komutu. Radius komutuna baktığımızda altında pah komutunda bulunduğunu görüyoruz. Radius komutuna tıkladık. E, radius komutunda radyuslanacak öğeler diyor burada. E, bir tane edge'i seçelim arkadaşlar. Edge'imizi seçtik bakın. Direkt olarak burada e, ne çıktı? E, yarı çapı diye bir ölçü geldi arkadaşlar. Yarı çapını ben e, on beş milimetre olarak buradan girebilirim. E, aynı zamanda değerimi buradan da girebilirim. Bakın arkadaşlar yirmi milimetre olarak tekrar değiştiriyorum. Ön izleme yok diyor. E, kısmi ön izleme var ve tam ön izleme var. E, tam ön, ön izlemeyi şu an açtım arkadaşlar. Okeyledim ve bu kısımda bir radyüs oluşturmuş oldum gördüğünüz üzere. Şimdi e, radyüs oluşturma komutuna tekrar giriyorum arkadaşlar. E, komutumu aktif ettim. Bakın e, şuradaki edge'imi seçtim. Geldim buradaki edge'imi seçtim arkadaşlar. E, benim herhangi bir şekilde C T R L'ye vesaireye bakmam, e, basmama gerek yok. Bakın kenarlar şurada e, alt alta sıralanmakta. Tekrar seçtim kenara bir kez daha tıklıyorum. Bakın seçim iptal oldu arkadaşlar. Tıkladım seçti. Tekrar tıkladım, seçim iptal oldu. Bu gibi kısımları e, bu şekilde ayarlayabilmemiz mümkün. Şimdi e, baktığımızda bu kısma da radyüs oluşturabiliriz veya şuradan seçimleri temizle diyebiliriz arkadaşlar. E, şu kenara tıkladığımda direkt olarak teğetsel bir bağlantı olduğu için diğer kenarı da e, almakta. Eğer ben burada teğet yayma kısmını iptal edersem ve okeylersem arkadaşlar bakın sadece e, teğetsel olsa bile diğer kenarı almayacak. Sadece seçtiğim kenarı radyüs demiş olacak arkadaşlar gördüğümüz üzere. Şimdi e, bu şekilde radyüs e, işlemini yaptık. Birbirinden bağımsız e, yap, oluşturduğumuz bu radyüsler bakın unsur haricinde radyüs üç ve dört olarak sıralanmış durumda. Bunlarla ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsak e, sağ tık unsuru düzenle kısmından e, istersek diyelim ki buradaki radyüsümüz yirmi beş milimetre olsun dedik. Enter'a bastık arkadaşlar e, ve buradan okeyledik. İşlemimizi tamamlamış olduk gördüğünüz üzere. Ee, tekrar e, üzerine çift tıkladığımda bakın ölçü kısmı çıkacak. Ölçü kısmı çıktıktan sonra da e, buradaki radyüs değerimi yirmiden on milimetreye indirdim. Okeyledim arkadaşlar. Geldim buradan güncelleme kısmına bastım ve e, radyüsümün değerini güncellemiş oldum. Bu şekilde radyüs komutuna bir giriş yapmış olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.